Kaçtı. Vurdu beni. Şu tarafa gitti, hadi yakalayalım.
Bana bak. Burada yaşanan burada kalacak. Yarın ben yine polisim, sen kebapçı Celal'in adamı. Karşıma çıkarsan acımam.
Buna sen mi karar vereceksin?
Baba.
Baba yok!
Niye yaptın?
Neyi?
Şart mıydı Sarp'ı vurman?
Ön koltuktakiler çıkmış.
Ön koltukta kan lekesi yoktu ki abi.
Eğer Sarp'ın başına bir şey gelirse dünyayı başınıza yıkarım.
Vurmasam da olurdu ama vurdum. Niye biliyor musun?
Niye?
Hasta yatağında yakınlaşırsınız diye.